Diğer hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem An Ata'in radıyallahu anh, Hazreti Ata'dan rivayet ediyor. Kale dedi ki, bu çok acayip bir hadis-i şerif. Kale li, bana dedi İbn Abbas radıyallahu anhuma, Allah ikisinden de razı olsun. Hazreti Abbas bana dedi ki diyor İbn Abbas, Ela urike imraeten min ehlil cennet. Allah Allah. Cennet ehlinden olan şu kadını görüyor musun dedi. Aman ya Rabbel alemin. Kultü, ben dedim ki bela, evet görüyorum. İbn Abbas dedi ki, kale dedi ki hadil mer'etü's sevda'u, şu simsiyah olan, siyah elbiseli olan kadın var ya, böyle İslam'a göre tesettürünü, elbisesini örtünmüş, örtüsünü örtünmüş, giymiş. İşte şu kadın var ya dedi. Etetin Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhisselama geldi. Fakalet dedi ki, inni muhakkak ki ben dedi ya Resulallah. Bakınız isteğe bakın. Asra'u, ben dedi sıtma tutuluyorum. Yani ben saraya tutuluyorum. Sara hastalığına tutuluyorum. Ve inni muhakkak ki ben ya Resulallah etekeşşefu, bu hastalıktan dolayı yere düşüyorum ve vücudum açılıyor. Fed'u li ya Resulallah. Bana dua eder misin ya Resulallah? Bu hastalığa şifa bulayım, sara hastalığıma. Kâle Resulullah aleyhisselam dedi ki, in şi'ti dedi, ey kadıncağız, eğer sen istersen saberti, sabret bu hastalığına, velekil cennet. Sana cenneti vaat edeyim. Sana cennet var dedi Efendimiz Aleyhisselam. Ve in şi'ti, şayet istersen de da'avtullâhe, sana dua edeyim, en yuafiyeki, sana afiyet versin. Hangisini istersin? Bakın bakın bu hadis-i şerifin son tarafı çok önemli, çok acayip. Fakalet dedi ki, hanımefendi şöyle bir istekte bulundu. Esbiru, ben sabredeyim dedi. Fakalet esbiru, ben sabredeyim. Kalet dedi ki fakat ya Resulallah. Tamam ben hastalığım için dua etme de. Kalet dedi ki inni muhakkak ki ben etekeşşefu, ben hani o hastalık esnasında düşüyorum ya, vücudum açılıyor. Fed'ullâhe li, sen bana şöyle dua et o zaman ya Resulallah. Allah'a dua et ki ella etekeşşefe, ben dedi bu hastalıktan düştüğümde vücudum görünmesin, yabancı erkekler benim vücudumu görmesin ya Resulallah. Allah Allah, bu nasıl bir hayadır, nasıl bir imandır kıymetli kardeşlerim. Öyleyse diyor feda'a leha. Burada çok acayip, Resulullah Aleyhisselam ona dua etti. Hastalığı devam etti ama diyor ne zaman düşse diyor ondan sonra bir daha üstü açılmadı. Vücudun hiçbir yeri görükmedi. Allah Allah.
Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere işte aradığımız şey budur kardeşlerim. Böyle bir şuur ihsan eylesin. Böyle bir takva ihsan eylesin. Böyle bir sünnete, Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine ittiba nasip eylesin. Ha, o zaman işte kurtuluş yakındır. O zaman düzelme mümkündür. Yine Ruhul Beyan tefsirinde